Maşallah.
M C Pazarlama Beyaz Eşya ve Ev Aletleri Mağazası Fener Caddesi'nde hizmete girdi.
Sahibi de sensin.
Mehmet Çiftçi yönetimindeki M C Pazarlama mağazasında aradığınız tüm ev ve iş yerlerinin araç ve gereçlerini bulmanız mümkün.
Hayalet çünkü.
Yazın aşırı sıcakları sizi, faturası cebinizi yakmasın. M C Pazarlama Beyaz Eşya mağazasında aradığınız farklı modellerde klima çeşitlerini bulabilirsiniz. Güler yüzlü personeli ile müşterilerine hizmet veren M C Pazarlama mağazasında buzdolabı çeşitlerinden klima çeşitlerine, kombi ve petek çeşitlerinden çamaşır ve bulaşık makinesi çeşitlerine, mutfak robotlarından ütü, elektrikli süpürge ve ankastre çeşitlerine kadar birçok ürünü bulmanız mümkün.
Bakmalara sen
Sizin yaşamınızı kolaylaştıracak teknoloji M C Mehmet Çiftçi mağazasında.
az, kalemim tükenir.
Adres Fener Caddesi, Pehlivan Apartmanı, İskenderun. İletişim sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz altmış altı yirmi üç doksan üç.
Güneşte.